Kripto Analiz kanalına hoş geldiniz. Brezilya kripto para borsası No Bitcoin, Terra'nın stabil coin'i TerraUSD'nin dolar değerini kaybetmesiyle zarar gören müşterilerinin kayıplarını telafi edeceğini duyurdu. Portal do Bitcoin sitesinin verilerine göre, No Bitcoin ekibi U S T'de yaşananlara da açıklama getirdi. Buna göre U S T, değeri bir dolar olması gereken bir stabil coin ancak bu değeri kaybedince dün yani yirmi Mayıs'ta sıfır nokta sıfır altı dolara kadar düşmeye devam etti. Bunun sonucu No Bitcoin, U S T değerinde oluşan farkı U S D T ile geri ödeyecek. Mesela eğer bir yatırımcının cüzdanında şu anki değeri sıfır nokta sıfır altı dolar olan bir U S T varsa, No Bitcoin bu hesaba sıfır nokta doksan dört dolar değerinde U S D T yatıracak ve burada oluşan zararı karşılamaya çalışacak. No Bitcoin C E O'su João Paulo Oliveira, bu konuda açıklama yaparak, borsanın U S T zararlarını karşılamak için yüz yirmi virgül sıfır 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 dolarlık bir fon ayırdığını da bildiriyor. Ayrıca genel olarak aracı olan kuruluşların hem zarar hem de kazançları paylaşması gerektiğini belirtiyor. Ancak kullanıcı tabanına güven vermek için bu sefer zararın tamamını karşılama kararı aldıklarını söylüyor. Şöyle devam ediyor. Müşteriler bize stake etme konusunda güvendiler ve onların güveninin her şeyden çok daha değerli olduğunu anlıyoruz. Bu kullanıcılara, pazarlama gibi başka alanlardaki harcamalardan kesinti yaparak ödeme yapacağız. Son olarak müşterilerinin U S T çöküşü konusunda uyaran bir borsada olduğunu hatırlatalım. OK isimli bu borsa, aynı zamanda Mayıs'ın başında risk yönetimi sistemi getirmişti ki böylece müşterilerine U S T doları değerini kaybetmeye başladığında uyarı göndermişti. Canlı sohbete katılmak, haber, uzman görüşü ve piyasa sinyallerini anında almak için Telegram, Twitter, Facebook, Instagram'dan bizi takip edin. Son dakika analizlerinden anında haberdar olmak için lütfen bizi Telegram kanalından ve YouTube kanalından takip etmeyi unutmayın.